Merhaba arkadaşlar, bugün Pet Simulator'a devam ediyoruz. Video dışı kasıldım. Şimdi PX'i açıyoruz. Şuradan açacağız da açılmıyor. Arkadaşım girebilir miyim? Giremiyorum. Tamam, ben de burada kasılırım. Ay açtı. Açıldı. Şuradan kilidini de açayım. Hemen. Ha. Şurada şimdiki farmı açacağım. Ama farm için para lazım. Ha, bugün arkadaşım da bizimle beraber videoda.
Merhabalar.
Merhaba.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşım benden daha ileride ama ben de bir gün onu geçeceğim.
Burada güzel bir kasa düştü.
15 çay yaptım bile.
Şurada büyük bir kasa düştü.
Nereye düştü ya?
Şurada. Burada.
Ve ben yapacağım. Ben alacağım.
Evet.
Bana salar mısın canım arkadaşım? Ama Merchant geldi. Gel bir Merchant'a gidelim.
Benim elmasım fazla değil çünkü ben Safari Cat delisiyim. O yüzden ben çok
Safari Cat almış olabilirsin zaten. Bugün telefonda da yazdı.
çok az aldım.
24 tane Safari Cat'i ne yapacağım?
Koleksiyon yapıyorum.
Bana da versene bari, satarız.
Evet, koleksiyon.
Arkadaşlar farmı açmamıza çok az kaldı. Ama benim içimde kaldı. Ben bir gidip bakacağım. Aa, yanlışlıkla iyi sıra geldim. Merchant. Merchant. Gel buraya. Çok kötü. Benim daycare'imdekiler olmuş mu acaba? Daha sabah koydum ama galiba olmamış. Ama bakayım. Koymamışım direkt. Dur, yan hesabımdan girmiştim. Onu da koymuştum. Arkadaşlar şimdi yine de Dollpix'e gidelim.
Arkadaşlar burada kasılması çok zor. Ama kolay. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Arkadaşlar şurayı
Bu bir sürü yüzlü bir adam, hemen dilenmeye baktı.
Adını ben dileneyim. Benim petim yok.
Gitti.
Gitti mi?
Trading'e.
Ha, boş ver gitsin. Evet. Abi trade attı. Bana ne vereceğim?
Cancel de cancel.
Şimdi şuradan şunu da şuradan açayım. Daha dolunun bitmesine çok. Aa, burada 480'den 360'a düşmüş. İşim daha kolay. Hadi. Şu an kuzey trade attı. Aa, direkt kuzey direkt 300K verdi. Aha. Ah, o sayısı da o say Samuel. Arkadaşlar şimdi ilk doodle o sayısı da açtım. Kilidini de açayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi TX mi olmuş? Arkadaşlar bu bana para vermeyi düşünüyor mu bu chest? Bana kırınca mı para verecek? Direkt 13K. Ben direkt bunda kasılayım. Ya ben 3 milyon yapıp gizli bölmeyi açacağım. Ama bu böyle de zor oluyor. Buraya da 8 olmuş, çok fazla. Kıramam ki ben bunu. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar ben biraz hızlıca yapıp geliyorum. Arkadaşlar Pet Simulator'a devam ediyoruz. Şimdi 2 milyon yaptım. Yeni bölmeyi açacağım. Ondan sonra gizli bölmeyi açacağım. Mushroom Doodle Egg alabiliyormuşum. Şunu bir kırabilirsem, hatta şuna göndereyim, hatta bunu, hatta şuna, hatta bu. Çok az veriyor ya. Arkadaşlar çok az veriyor ama ben yine kasacağım. Arkadaşlar kırmak üzereyiz. Arkadaşlar 20 abone olursak yüzümü gösteriyorum. Hatta ama 30 abone olursak bir şarkı yazabilirim. Burada niye normal para veriyor? Biri trade attı. Al. Ne vereceğim? Ben bunları kabul etmem. Hadi yaylan. Arkadaşım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.